Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca World'da evimi düzenleyeceğim arkadaşlar. Bu evi yeni aldım arkadaşlar. Şimdi sizler birlikte düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu benim evim olacak. Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Önce bir eve geleceğim. Ev nasılmış? Eğer bu evi beğenmezsem başka bir eve geçeceğim. Şöyle. Ay, bakar mısınız? Çok güzel. Bu kadar mı? Neyse, iyiymiş. Şimdi buradakilerin hepsini en baştan sileceğiz. Ama şu çantaları çok hoşuma gitti. Şu radyoyu da al. Kız gitsene. Şu lambalar çok güzel özellikle. Şöyle sileyim. Bunu gel abicim, gel gel gel. Sen de gel. Sen de, sen de, sen de ve sen de. Şimdi neresi benim odam olsun? Burası mutfak olacak. Buraya ben mutfak yapmayı düşünüyorum. Nasıl olur sizce mutfak? Bence güzel olur ya. Şöyle buzdolabımız hangisi olsun? Böyle güzel bir renk olmasını istiyorum ben. Şöyle. Bence bu gayet güzel. Şöyle. Mutfak masası. Ne koyabilirim böyle? Buna uyacak güzel bir renk. Bence bu uymadı ya. Bu nasıl? Bence bu çok güzel. Şimdi bir tanesini ters çevirelim. Bir tanesini sileceğim. Buraya da fırın koyayım. Ve daha küçük bir şey alabilirim. Böyle. Veya fırına alıp şöyle güzel güzel kırmızı. Bence kırmızı olmadı. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Bence olmuş yani.
Şöyle koyayım. Bu arayı da süsleriz. Burası fırının yeri olacak. Buraya da şöyle bir tane masa koyalım. Şöyle mikrodalga alalım bir tane. Bakalım başka bir şey var mı? Tamam. <clears throat> Aslında mikrodalgayı... Allah, nereye gitti? Şuraya koyacağım. Fırını buraya, mikrodalgayı da şuraya koymayı düşünüyorum. Burası masa olacak şimdi. Sandalye olarak ne kullanabilirim? Bunları kullanabilirim. Bunlar çok güzel olur. Şimdi 5 kişilik bir aile olacak. Bebek için mama sandalyesi de alayım. Ama hangi renk? Bence beyaz. Evet, beyaz çok uydu çünkü. Evet, burası ne olsun? Bence mutfağı buraya yapalım, lavaboyu buraya yapalım. Sizce nasıl olur? Bence çok güzel olacak. Şuraya aslında bir tane sehpa uyar arkadaşlar. Şöyle, ama nasıl bir sehpa olacak? Şöyle bir tane. Hı. Tamam. Fırın buraya. Bu masa sandalyeyi ben düzelteceğim hemen. Şöyle bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bunu da buraya. Şimdi burası benim odam olacak. Burası lavabo olacak. Şimdi duş nasıl olur? Bence jacuzzi'li çok güzel olur. Şöyle bir tane jacuzzi koyayım. Bir tane de şöyle normal bir duş koyayım. He, bu şeffaf duruyormuş. Tamam, şöyle bunu biraz daha ortaya koyayım. Bakayım nasıl durdu. Tamam. Bir de çocuklar için az önce ben bir havuz gördüm küçük. Çocuklar için buraya da çocuklar bebek için diyelim. Bu bebek için.
Ben bunları falan şöyle koyayım. Bunu buraya, bunu buraya. Tuvaleti buraya koyacağım. Bunu buraya koyayım. Nasıl oldu sizce arkadaşlar? Buraya da bunu koyarım. Şöyle. Bunu buraya koyayım. Ayna da koyacağım. Şöyle karşısına. Nasıl bir ayna olsun? Şöyle bir tane çok güzel olur. Evet. Burada çamaşır makinesi falan filan. Jacuzziyi tam buraya, bunu buraya koyacağım. Sonra çamaşır makinesini, kirli sepetini buraya koyacağım. Bir tane raf alacağım ama önce bir şunları alayım. Bir tane robotu alacağım. Şöyle cam sil alalım. Makine alalım. Sonra bir şampuan alalım. Pardon. Bir tane de çöp kutusu alalım şöyle şuraya. Nasıl olsun? Bu bebek için peçete olsun. Bu da işte burada normal için olsun. Diş fırçalarını falan en son halledeceğim. Çok detaya girmeyeceğim. Zaten bunlar yerinden hareket ettirilebiliyor. Bunları sonra koyacağım. Ama şunlardan koymak istiyorum. Bunlara koyacağım çünkü bir tane bundan, bir tane de bundan koyacağım. Tamam, burası bitti. Şöyle koyalım. Bakayım, bunlar hareket ediyor zaten. Bu da. Bu hareket ediyor. Çalış. Of, çok iyi. Şimdi sıra geldi odaya. Burası hep herkesin odası olacak. Hem de salon olacak. Şimdi nasıl olsun? Anne baba yatağı güzel olması lazım.
Bebek için bu mu güzel olur? Bütün bebek yataklarını alacağım. Hangisi daha güzel olacak diye. Bu çocuklar için olsun. Bu da olur. Bu da olur. Şöyle koyalım ki en güzel uyanları alalım. Bakın bu da olur. Bu da ebeveyn yatağı olur. Bu da onların yatağı ama bu da kış evine benzer o zaman. Şöyle karpuzlu. Ay bu yatak çok güzelmiş, karpuzlu. Evet, bunların içinden en güzelini seçeceğim. Bu yatağı eliyorum. Bunu eğlence yatağı olarak kullanacağım. Çocukların yatağını da buraya koy. Çocukların yatağı bu olmayacak. Bu bir tanesinin olacak. Bu da bir tanesinin. Bir dakika, bu nasıl? Ha, bu çekmeceli, tamam. Şöyle olacaklar. Bu önde olacak. Şu yatak. Ve bakın şöyle koyayım. Ebeveyn yataklarından bu olmayacak. Bu da olmayacak. Bebek yatağı ise hangisi daha güzel? Bu mu? Yoksa bu mu? Tabii ki de güvence için bu. Şimdi ebeveyn yatağı seçmemiz lazım. Güzel. Bence bu ferah ferah güzel gider. Şöyle koyayım buraya. Buraya da bebek için. Şöyle. Ortaya da işte salonu falan yapacağım. Şuraya güzel bir perde. Allah. Bu yerinden kalkmış. Evet, buraya şimdi bir tane salon yapacağız. Çocuk odası da olacak içinde. Şöyle bakın. Şöyle. Bu yatağı buraya koyacağım. Burası çocuklar için bir şey olacak. Yer olacak. Çocuklar için bir masa da koyacağım. Şöyle mutfaktan bir tane güzel şey alalım. Bu hediye paketi için olacak. Şöyle tam camın oraya koyalım. Camda yapıyormuş gibi gözüksün. Çocuk için masayı bu pembe olarak kullanacağım. Pembeyi.
Tamam, bu güzel ya. İki tane de ona uygun güzel şey koyacağım. Koltuk. Bakın bunlar çok güzelmiş. Bakayım gene de ben. Bunlar mı? Hayır ya. Diğerleri daha güzel. Bakın aynen. Bilgisayar da koymak istiyorum. Bilgisayar buradan mı alınıyordu? Bakıyorum. Yani buradan değil büyük ihtimalle. Neredendi? Elektronik eşyalar. Heh. Güzel bir bilgisayar. Şöyle renkli. Pembe renginde. Ay bak bu çok güzelmiş. İki tane bilgisayar olacak. Daha küçük yok mu ya? Çok büyük onlar. Yokmuş demek ki. Neyse bir tane bilgisayarları olsun. Şöyle evin zili burada olsun. Ha. Şimdi dolapları yapacağız. Çocuklar için, aile için dolapları yapacağız. Bebek için bu dolap. Biraz yaklaştıracağım bunları. Şöyle birbirlerine. Bebek için bu dolabı kullanacağız. Aile için bu dolabı, oyuncaklar için bu dolabı, şimdi çocuklar için de kullanmamız lazım. Çocuklar için de yani, şu büyük iki çocuk için de yani benim olduğum. Ben de çocuğum. Bana bakmayın öyle. Hangi dolap? Hangi dolap olsa? Oyuncak dolabı tamam. Valla bu bebeğin altını değiştirmek için. Bu da çocuklar için olacak. Bebek için ki buraya.
Şöyle bunu da buraya koyalım. Bebeğin altını nerede değiştiriyorsa? Şöyle. Bunu buraya. Şöyle. Şöyle. Aile dolabı, bebeğin altını değiştirme yeri ve bebek için de dolap. Tamam ya, bence güzel oldu. Ama bunu biraz daha böyle çeksek. Çünkü çocukların çocuk dolabı gözüksün. Şimdi burası da havuz olacak. Şöyle havuz malzemeleri almamız lazım. Nereden alınıyor acaba? Hiç bilmiyorum. Buradan değil büyük ihtimalle. Bir şey diyeceğim, bu havuzun üzerine aslında şu asılan şeylerden var ya, onlardan koymak istiyorum. Nereye tutturulacak ki bu? Şuraya iki tane falan koymak istiyorum. Şöyle şunu atalım. Tamam. Şimdi burayı aydınlatmamız lazım. Şöyle bir şey koyayım. Buraya şöyle bir şey, buraya da. Buraya güzel bir şey koymak istiyorum. Şöyle gece lambası koyalım. Çocuklar gece uyurken korkmasın diye. Tavana nasıl bir lamba koymamız gerekir? Bu lambanın bir büyüğünü koyacağım. Bunu. Bunu. Şöyle. Ve böyle. Tamam.
Nereden alınıyor acaba? Hemen bulup geliyorum arkadaşlar. Maalesef onlardan yok arkadaşlar. Şimdi buranın yeri böyle olsun.
Mine. Sen yara bandı Yara bandı verir misin bir tane?
Aynen. Şöyle burayı nasıl kaplayalım?
Yara bandı.
Yok, böyle olmadı.
Hayır da Allah'tan şer de Allah'tan.
He, şöyle güzel bir doğal bir katkı olsun istiyorum.
Boş ver sen.
Şu. Zaten böyleydi ya.
Minel yara bantları nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi buraya da bir oturma yeri yapacağım. Öyle bir şey yapacağım ki. Çok güzel olacak. Şöyle çocuklar için birkaç tane şöyle yastık koyayım.
Sen yaşatmazsan sıkıntı yok. Benim gerek yok.
Şöyle güzelce koyalım. Bunları da buraya ortaya bir tane masa gelecek. O yüzden şey yaptım. Şöyle hemen masamızı da alalım arkadaşlar. Güzel bir masa. Bu. Hayır, bu güzel değil ya. Başka masa kalmadı mı? Bunu seçtim acaba. Bak bu güzelmiş.
Hadi hareket et.
Bebek için de bir tane almak istiyorum.
Senin yüzünden her şeyi bana topla.
Evet arkadaşlar. Bu ne kız? Ben bunu ne ara almışım Allah. Tövbe estağfurullah. Evet, bakalım ev nasıl oldu. Şimdi öncelikle bir bunları dizelim. Şöyle bu buraya. Bunu buraya.
Lambayı kırma ha, yerde.
Bunu buraya. Bu çalışıyor mu?
Vallahi
Bunu da buraya koyalım. Böyle. Sonra burası çocuklar için yatak. Burası oyuncak yeri. Burası oyun yatağı. Burası bebek için dolap. Burası anne baba şeyi. Bu öndeki mavi şey bebeğin altını değiştirilen yer. Burası koltuklu yer. Burası bilgisayarın olduğu yer. Çocuklar için bebek yatağı, annenin yatağı.
Sana demiyorum, ben onlara diyorum.
Annenin babanın yatağı. Bunu kilitleyelim. Buradan güya kapı var. Burası işte dışarısı, şöyle meyveler var.
Oynayacak mısın? Ver.
Elena lan piç.
Şöyle bunu atalım. Şimdi hemen aileyi alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi karşınıza müstakil manyakgiller ailesi geliyor arkadaşlar. Evet, geldik. Selamun aleyküm desenize lan. Selamun aleyküm. Evet, şimdi hemen eşyalarımızı alıp geliyor. Veya dur dur. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer kanalımıza çok abone olursanız, çok like atarsınız. 20 abonede bu ailenin videosu gelecek. Görüşmek üzere.